Müdürüm.
Ya yok yok Bektaş, dışarıya Mine hemşire. Arka bahçedeler.
Ha, tamam.
Nebahat Hanımcığım. Merhabalar efendim. Merhabalar, nasılsınız?
İyi İhsan Bey, siz?
Sağ olun, teşekkürler. Ben de iyiyim. Ya burada akşam düğünümüz var. Efendim sizi de orada görmek isteriz. Arkadaşlarınızı çağırın gelsinler. Sonuçta siz de artık Uluçınar ekibindensiniz, öyle değil mi?
Bakarız şimdi, bilemedim duruma göre. Ben söylerim bizimkilere.
Tamam, bekleriz efendim. Çok mutlu oluruz gelirseniz. Buyurun, merhaba. Kime bakmıştınız?
İyi günler. Zeynep Akça için geldik biz.
Zeyno için geldiniz. Hayırdır ya? Niye geldiniz?
Sosyal hizmetlerden geliyoruz. Onu almak için geldik.
Mine hemşire. Bir bakar mısın?
Merhaba, buyurun.
Arkadaşlar sosyal hizmetlerden gelmişler. Zeyno için.
Kim haber verdi size?
Hastaneden aradılar. Annesi vefat etmiş. Biz de almaya geldik.
Anladım. Aa, yalnız bizim bu akşam düğünümüz var da. Rica etsem Zeynep bu gece de bende kalsa, ben yarın kendi ellerimle size getirsem, teslim etsem olmaz mı?
Maalesef kanunlar böyle. Zeynep'i götürmek zorundayız.
Anladım. Zeynep, sosyal hizmetlerden geldiler seni götürmeye.
Ayrılıyor muyuz yani?
Ayrılmıyoruz Zeynep. Ben geleceğim, seni alacağım, tamam mı?
Geleceksin ama.
Geleceğim. Söz veriyorum ama sen de bana söz vereceksin. Güçlü olacaksın, ağlamayacaksın, tamam mı? Dik duracaksın. Ağlamak yok Zeynep, hadi. Hadi kalk.
Gel bakalım Zeynep.
Ağlamak yok. Ağlamak yok.
Zeyno, Zeyno oyuncaklarını al kuzum. Hadi ağlama, tamam mı? Ağlama.
Sen haber verdin değil mi?
Ne diyorsun Mine hemşire? Ne yapmışım ben?
Sosyal hizmetlere haber verdin değil mi Zeynep'i götürsünler diye? Götürdüler. Mutlu musun?
Aa, ben hiçbir şey yapmadım. Ben aramadım kimseyi.
Kim yaptı peki sen yapmadıysan?
Mine, 2 dakika konuşabilir miyiz? Bunu benden duyman lazım. Ben söyledim. Ben aradım.
Sen mi söyledin?
Niye?
Söyledim sana Mine. Daha fazla bekletemeyiz Zeynep'i dedim.
Ya bir gün daha bekleyemedin mi Turgut? Bir gün ya.
Mine benim de elim kolum bağlı.
Ya çocuk düğüne gelmek için heves etmişti. Bir gün bekleyemedin mi?
Ne olacaktı? Düğüne gelseydi, gülüp eğlenseydi, bize daha çok alışsaydı. Daha mı iyi olacaktı?
Bana söyleyebilirdin. Aradım Mine diyebilirdin.
Söyledim Mine. Sen duymak istemedin. Bana haksızlık yapma.